Eski tip nüfus cüzdanlarını yenilemeyenler dikkat. bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinden itibaren çipli kimlik kartı olmayanlar tapu ve kadastro işlemlerini yapamayacak. Ev, araba veya arsa alım satımı yapacak kişilerin çipli kimlik kartı kullanması zorunlu olacak.
Eski tip nüfus cüzdanlarıyla tapu ve kadastro işlemi yapılamayacak. Son gün otuz bir Aralık iki bin yirmi dört. Çipli kimlik kartı olmayanlar bir Ocak iki bin yirmi beş yılından itibaren ne ev, ne araba, ne de arsa alıp satamayacak.
E, doğru bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Çünkü dolandırıcılık ve sahtekarlık çok fazla arttığı için bunun bir önlem olarak kullanılabileceğini düşünüyorum.
Ben de çok doğru uygulama olduğunu düşünüyorum. Çünkü dolandırıcılıkta artık akla hayale gelmeyen birçok yöntem var. Bence gayet doğru bir uygulama.
Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü işlem hızını arttırmak ve sahteciliğin önüne geçmek amacıyla yeni yılı itibariyle çipli kimlik kartı kullanımını zorunlu hale getirdi.
Yıllardır da bu yeni kimliklerin değiştirilmesi konusunda hep süre uzatımları söz konusu oldu. Ama artık bu işin toparlanması gerekiyor. İlk aşama özellikle tapu ve kadastroda yapılacak işlemler için eski kimliğin kabul edilmeyecek olmasıdır.
Sahtecilik ve dolandırıcılıklara karşı çipli kimlik kartı kritik öneme sahip. E-imza ve kimlik doğrulama işlemlerini hem güvenli hale getiriyor hem de kolaylık sağlıyor.
Yeni tip kimliğe geçemeyenler bir Ocak iki bin yirmi beşten itibaren eski tip kimlikleriyle tapu müdürlüklerinde herhangi bir işlem yapamayacaklar. Tapu işlerinde herhangi bir problem yaşamamak için de kimliklerin otuz bir Aralık'a kadar değiştirilmesi gerekiyor.
Yeni kimlik hem işlem hızını arttırıyor çünkü arkada gördüğümüz çipler var. Bu çipler nedeniyle kayıtlar çok daha sağlıklı tutulabiliyor. Hem de özellikle internetin, bilişimin bu kadar geliştiği bir ortamda sahte kimlik yapılmasına ilişkin önemli olaylar söz konusu. Tapu ve kadastroda sahte kimlikle, sahte vekaletnamelerle çok sayıda işlem yapıldığı zaten kamuoyu tarafından biliniyor.
Devletimize de çok sağ olsun böyle bir şey çıkardığı için. Çok teşekkür ederim.
Eskisinde oluyordu yani. Sahtekarlık, şunu dolandırıcılık oluyordu ama bunda öyle bir şey yani mümkün değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.